Bizim Dilara'yla arkadaşlığımız, dostluğumuz yıllara dayanır. 79 yılında Bebek'te yürüyorduk. Çok güzel bir tekne gördük orada. Böyle küçük, arkasında bir motosiklet var. Önünde durduk, böyle banka oturduk. Belki bir saat konuşmaya başladık. Dedik ki ya biz işte yakında üniversiteleri bitireceğiz. İş hayatına gireceğiz. Acaba bu ev mi falan bunları unutsak da bir tekne alsak, aldırsak neyse yani hani. Ve teknede yaşasak. Derken tabii bir süre sonra iş hayatı başladı. Tekneler unutuldu. Ama her yıl böyle kendi kendimize ya acaba bir teknemiz olsa, ya acaba bir teknemiz olsa derken güzel işler yaptık. Sonra bir teknemiz oldu ama hiç o hayal ettiğimiz gibi olmadı. Çok kısa bir sürede bir rivamsı bir teknemiz olmuştu. Şirkete alınmıştı. Çok zevk almadık o tekneden. Aradan yıllar geçti. Bir arkadaşımız bizi yelkenlisine davet etti. O sırada ben yelkenli falan hani böyle biliyorum ama zor geliyor. Ya motor yat daha iyi falan derken biz bu seyahati yaptık. Ve biz acayip mutlu olduk. Ondan sonra her yıl mutlaka ve mutlaka bizim bir yelkenliyle tekne seyahatimiz başladı.
Ve bu koylarda.
Ve bu koylarda 5-10 yıl önce falan bir ortak teknemiz oldu. Bir Beneteau, bir arkadaşımızla, birlikte yaşadığımız arkadaşımızla, Sevil'le. Ve yıllarca onunla vakit geçirdik.
Bayağı yelkeni öğrendik.
Yelkeni öğrendik, gezmeye başladık.
Evet.
Biz bu koylarda gezerken tekneyle çok fazla şeye gelmiyorduk. İskelelere yanaşmıyorduk. Bir yemek kokusu vardı. Çalışanlar maalesef ki birazcık standart altı kişilerdi. Bu yüzden hep açıkta dururduk. Ve burada Göcek'te bunun büyük bir eksiklik olduğunu da fark ettik. Bu tekne bizim yeni edindiğimiz bir tekne. Bir arkadaşımızdan satın aldık. Aslında satmadı, verdi diyebilirim yani. <laughs> Başkasına veremem, satamam dedi. Sadece size satabilirim dedi. Çok özel bir tekne bu. Likya 40 derler buna. 8 adet yapıldı Türkiye'de. 2010 yılında ilk defa markete çıkmış. Çok önemli
Tek şey değil mi?
dizaynları var. Tek bir kalıp, okyanus geçme özelliği olan bir tekne. Lisansları var. İçerisi çok ciddi bir şekilde çözülmüş. Çok ciddi bir şekilde çözülmüş.
Kullanılan maddeler gerçekten çok üst kalite. Çok beğenerek aldık. Çok beğenerek kullanıyoruz. 12 metre 40 feet bir tekne. 3,5 metrede eni var. 2 kamerası var. Arka havuzu çok rahat. Dümen sistemi çok rahat. Tek başınıza kullanabiliyorsunuz. Otomatik cenovası var. O yüzden Dilara rahat rahat Göcek'ten alıp sağına soluna bakarak <laughs> burada tek başına.
Evet, tek başıma tramola yaparak. <laughs>
Bununla biraz uzun yol yapmak istiyoruz. Bu birazcık böyle denizci bir nesne. Ve bu uzun yolda iki kişi yapmak istiyoruz. Amaç bu.
Evet.
Yani hani çok büyük teknede 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi olmak bizi biraz sıkıyor. İkimiz nereye kadar gidebilirsek dert değil yani. <laughs>
Doğanın kıymetini her gün daha çok anlıyoruz. Yaşımızla da olabilir, yaşadıklarımızla da olabilir. Doğayla iç içe yaşamın o kadar doyurucu olması nedeniyle ben de İstanbul'daki stüdyomu buraya taşıdım. Ben heykel sanatçısıyım. Ve doğanın içinde hem ürettiğim heykellerimi bir kamusal alan yaratıp heykel bahçesi şeklinde her an gezilebilir kıldım. Hem de yeni çalışmalarımı sürdürüyorum. Bunların en başında da WWF'in gönüllüsüyüm ben ve Göcek'in iç denizinin temizliği hakkında bütün tarafları bir araya getirdiğimiz bir çalıştay yaptık. İnşallah Göcek iç denizinde tonoz sistemleri, mapa, şamandıra olaylarını çözerek el birliğiyle denizaltı yaşamını canlandırıp buranın örnek bir şey olmasını, yani milli park zaten bütün ormanlar, denizinin de bir tekne park, bir deniz park haline gelmesi için uğraşacağız. Yani hepimize vazifeler düşüyor. Sağ olun böyle söz verdiğiniz ve bunları dile getirebildiğimiz için. El ele güçlüyüz.